Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Daha önce de videolarını attığım tosunlarım. Şşt, tamam oğlum. Gördüğünüz gibi serbest yemleme ile besliyorum. Arpa, buğday, ayçiçek tohumu küspesi, 30 protein, serbest yemleme, yem sürekli önünde, samanı önünde ve tosunların da gidişatı bu şekilde. Bunları 14-15 aylıkken kısmetse eğer kestirmeyi düşünüyorum. Bu karşıda gördüğünüz simental melezi, annesi Holstein. Bunu aldığımda bayağı bir ciğer hastalığı geçirdi. Sonradan kendini toparladı. Ama şu an maşallahı var. Durumu iyi. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yalama kovaları önünde. Sürekli vitamin mineral olarak mayalı. Tosunların son durumu da gördüğünüz gibi balık gibiler maşallah. Hiçbir eksikleri yok. Yemlerini kendim yapıyorum. Ortalama karışıma baktığımız zaman 3'te 1'i ATK, 3'te 1'i mısır, 3'te 1'i de arpa ve çok az da içinde buğday kırması var. Böyle yiyorlar. Başka hiçbir şey ilave etmiyorum. Tuz vesaire hiçbir şey yok. Tuzunu yalama tuzu olarak veriyorum. Önlerinde duruyor. Başka bir şey koymuyorum. Mısır fileke bence bu işte olmazsa olmazlardan biri. Hayvanların iştahını gerçekten çok açıyor ve hayvanlar çok tüketiyor. Gördüğünüz gibi durumları bu vaziyette. Yani illaki fabrika yemi falan filan almaya gerek yok arkadaşlar. Bu tür videolar yapanlar da çok var da yine de ben söyleyeyim yani. 3'te 1 ATK, yani 3'te 1'i protein kaynağı, 3'te 2'si de enerji kaynağı olmak üzere iki ham madde olsa bile yeterli yani. Özellikle arpa ve arpanız varsa ATK almanız bu hayvanları bu şekilde yapmaya yarıyor yani. Ortalama canlı ağırlık alımları falan da çok güzel, gördüğünüz gibi parlıyorlar. Başka hiçbir şey vermiyorum arkadaşlar. Besi hayvanlarına aman aman yemine hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Kaya tuzunu önüne koyun. Tabi serbest yemleme yapıyorum ben. Bunun da avantajı var benim için. Şu gördüğünüz iki hayvan günde yaklaşık 20 kiloluk iki teneke Yem tüketebiliyor. Saman çok az tüketiyorlar arkadaşlar. Öyle samanı hiç ayırmadan ipini kesiyorum. Şöyle yarım balya kadar atıyorum. Yemlerini de yenilirken yemlerini karıştırıyorum sürekli. Altta biraz eski yem kaldığı için yeni yemi koydum mu elimle şöyle bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sıkıldıkça geliyor, yiyor, dönüyor. Suyu da serbest, suyunu içiyor. Yalama taşları bitmiştim. Yalama taşlarını yeni koydum. Şu an onun için bayağı bir yalıyorlar. Bayağı bir ihtiyacı varmış yani hayvanın. Görüldüğü üzere. Yani hayvanlar bu şekilde arkadaşlar. Hiç küçüklüğünden beri fabrika yemi almadım. Sadece küçükken ATK'yı biraz daha fazla verdim. Yani şöyle söyleyeyim. Ton hesabı yapacak olursak 1 tonda aşağı yukarı 400 kilo falan ATK olmuş olabilir. Aşağı yukarı yarı yarıya ATK verdim yani arkadaşlar. Ben tenekeyle alıp doldurup yemlediğim için oradan ölçüyorum kendim. Ondan sonra da yavaş yavaş ATK'yı düşürdüm. Şu an 3'te 1 ATK veriyorum. 3'te 2'de mısır flek ve arpa ezmesi, buğday kırması. Buğday da elimde biraz olduğu için onu da değerlendiriyorum. Ama buğdayı çok az veriyorum. Yani 3'te 2'si enerji kaynağıysa onun da bir 3'te 1'idir yani. Çünkü buğday enerjisi çok yüksek. Aynı şekilde mısırın da enerjisi çok yüksek. O kadar da yüklenmeye şu an için gerek yok. İlerleyen zamanlarda biraz daha büyüdükleri zaman 2-3 ay sonra ATK'yı biraz daha kısacağım. Yani proteini biraz kısıp enerjiyi yükselteceğim. Hayvanları da görüyorsunuz yani arkadaşlar. Maşallah var ikisinin de. Süperler, gelişimlerini devam edeceğim. Yine size çekip atacağım. Bunlar büyüyene kadar gelişimlerini size göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Oğlum. Oğlum. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tosun Paşa. Maşallah. Maşallah. Ense yapmışsın sen ya. Daha şimdiden ense yapmışsın sen ya. Bu ne böyle? He? Daha şimdiden ense yapmışsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orada yalama kovası, tuzu, samanı önünde. Oradan tuzunu falan yaladı. Şimdi geçti. Oradan bir iki parça saman yiyecek. Ondan sonra da çekilecek. Gelecek buraya biraz yem yiyecek. Böyle.
Serbest sistemde saman tüketimi harbiden de bayağı bir az arkadaşlar. Hayvan ihtiyacı kadar çok az yiyor. Asidoz, ayak problemi vesaire bir hastalık hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiç. Yani serbest yemlemede hayvan çünkü gözü aç olmadığı için ihtiyacı kadar ara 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 gün içinde istediği zaman tükettiği için mideyi birden çok fazla yem girmediği için asidoz olma riski de yani sıfır denilecek kadar az arkadaşlar. Ben daha önce de böyle bir 12-13 tane baktım aynı sistemde. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Onların da videoları var zaten. Daha önce atmıştım. Bunlarda da şu an için hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah sizin de eğer imkanınız varsa, yani gücünüz varsa serbest yemleme yapmaya. Çünkü serbest yemlemede tüketim normal öğünlük veya bağlı sistemdeki hayvanlara nazaran biraz daha fazla olabiliyor. Ama buna karşılık da hayvanların sağlığı, performansı, randımanı kesinlikle ve kesinlikle süper oluyor. Ben Holstein'da baktım bundan önce 12 tane. İçlerinde yine böyle simental kırması melezlerimiz vardı. Onlardan çok memnun kaldım. 12-13 ayda kestirdim. 300 kilo karkaslara 310 kilo Holstein dana kestim arkadaşlar ben. 13 aylık bile değildi. Yani dediğim gibi sezonunda arpanızı alırsanız, sadece arpanızı alıp koymanız bile bu işten para kazanmanıza yetecektir arkadaşlar. Ama önemli olan bu hayvanların bir sene mi bakacaksınız, 1,5 sene mi bakacaksınız? Mutlaka ve mutlaka arpasını, samanını ilk önce hayvanı almadan bunları almak lazım. Bunları aldığınız zaman bile %10, %15 kesinlikle kar ediyorsunuz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Çünkü fiyatlar bakarsanız %10, %15, yemde de kesim fiyatı da yükseliyor. Yem fiyatı da aynı şekilde yükseliyor. Her şey senelik yükseliyor. Yani siz bu hayvanların yiyeceğini bir sene önceden yazdan tedarik ederseniz zaten oradan bile kazanmış oluyorsunuz arkadaşlar. Ucuza beslemiş oluyorsunuz. Siz ucuza beslerken et fiyatı da 3 lira 5 lira muhakkak ki artıyor yani. Bu her yıl böyle oluyor arkadaşlar. Belirli bir düzen var, standart yani. Onun için hayvan almadan önce yemini almak kesinlikle daha önemli bence. Hayvan bulunabiliyor ama aynı fiyatlara yem kesinlikle bulunmuyor arkadaşlar. Şu an arpanın ezmesi falan bir 2 lira vardır belki de. Yani ben 1300 liradan falan aldım ya. 1350 liradan aldım. Dayımdan aldım falan.
Tavsiye edeceklerim bunlar arkadaşlar. Yapmak isteyen arkadaşlar da bu işi büyük çaplı falan yapabilir. Ben bunları nasip olursa ikisini kestirdiğim zaman yine İstanbul'dan, çiftlikten bir 10 tane yaklaşık yine bir Holstein alacağım. Maalesef buralarda bunları denk getirdim. Bizim buralarda Holstein çok olduğu için simental ve melezlerini bulmak biraz sıkıntı oluyor. Ama Holstein danayla da serbest yemleme ile gerçekten performans elde edilebiliyor. Ama Holstein danayı da şöyle kuru samanı verip öyle pancar posasını basayım, öyle işkembeyi büyüteyim falan filan hiçbir şey olmuyor arkadaşlar o hayvandan. Ama böyle olduğu zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yine geldi samanını yedi. Bu da gitti tuzunu falan yedi. Tekrar yanaştı. Yiyor. Biraz sonra ben çekilince de zaten yatacak. Kalkıyor, yiyor, yatıyor arkadaşlar. Sağlık maşallah yani gördüğünüz gibi daha 7-8 aylık kendisi. Maşallah var yani. Bayağı da iyiler yani. Eti butu gördüğünüz gibi arkaları falan dolu. Boş değil, göbek yapmıyor. Gördüğünüz gibi hayvan ince gibi duruyor ama arkadaşlar hiç göbek yapmıyor. Böyle olması da çok iyi. Yani gördüğünüz hayvan et oluyor. Boş işkembe olmuyor arkadaşlar. Oğlum maşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.